Herkese merhaba. Çok uzun bir süreden sonra tekrar karşınızdayım. Yazlıkçı moduna girdik maalesef. Çocuk evde olduğu için, pandemi sürecinden sonra psikolojiler zaten alt üst olduğu için sürekli çocukla <laughs> beraber biliyorsunuz. Anca vakit bulabildim. Ben de birazcık dinlenmiş oldum açıkçası. Size çekmek istediğim birkaç video var. O yüzden böyle seri halde videolar çekeceğim. Hep aynı üst başla size şimdiden kapak olsun söylemiş olayım. İlk önce çok fazla soru geldiği için Ankara Anlaşması ile ilgili bunun hakkında bilgi vermek istiyorum. Gidecek olan çok fazla arkadaş var hala bu sürece rağmen, pandemiye rağmen. Öncelikle cesaretinize hayranım. Gerçekten kutluyorum. Çünkü iş hayatlarının bu kadar karmaşaya girdiği, düzenin, yani Türkiye'de bile iş anlamında çok fazla çalkantılar yaşadığımız bir dönemde sizin bunu göze alarak gidişinizi gerçekten takdir ediyorum. İnşallah Allah her şeyi istediğiniz gibi gönlünüze göre verir. Benim ev bulma konusunda size birkaç tavsiyem olacak. Bu video bununla ilgili. Şimdi gitmeden önce herkesin size özellikle korkuttuğu bir konu var. Nasıl ev bulacaksınız? Ev bulamıyorsunuz. Bir gideceksiniz, birkaç ay ev bulamayacaksınız falan filan. İşte her şeye hazırlıklı olun, ev bulamıyorsunuz falan diye. Biz sadece bir haftada <laughs> sadece gördüğümüz ikinci evi kiraladık. Ve ilk evi de kiraya vermeye hazırlardı. Onu biz tercih etmedik. İkinci evi direkt kiraladık. Dediğim gibi bir haftanın sonunda dedik ki tüh, neden biz bir aylık Airbnb parasını vermişiz dedik. Konuya açıklık getirmek gerekirse biz henüz gitmeden önce biz Manchester'da yaşadık. Eccles diye bir bölgesinde, hiç bilmiyoruz tabii. Manchester'a hiç gitmemiştim. İngiltere'nin her yerine gitmiştim ama Eccles'a hiç gitmemiştim mesela. Manchester'a gitmemiştim. Orada daha uyguna Airbnb'den bir ev bulduk diye müstakil, işte bahçeli, iki katlı, eşyalı bir Airbnb evi kiralamıştık bir aylığına. Ne kadar para vermiştik? 3000 pound vermiştik sanırım. Onu bir kontrol edelim. Neyse bir aylığına bir Airbnb evi kiralamıştık. Gittiğimizde her şey bizim için hazır olsun dedik. O bir ay süre içerisinde de biz evimizi bulmaya çalışalım. Bulamazsak da tekrar bir Airbnb evine devam ederiz dedik. Şimdi biz neden pahalı olan yöntemi yaptık? Daha ucuza yöntemler bulabilirsiniz. Eşyalı, tek odalı bir evde tutabilirsiniz bizim gibi büyük bir yer tutacağınıza. Bizim çocuğumuz vardı. Biz hep beraber çocuğum işte 2 yaşında, kızımız bir aile olarak gittiğimiz için eğer sizin çocuğunuz yoksa tek başına gidiyorsanız, önce siz önden gidiyorsanız tabii ki çok daha ucuza bunu halledebilirsiniz. Ama bizim açıkçası Şartlarımız belliydi. Bu yüzden bir aile evi olsun istedik ve gittiğimizde sıcak bir yer olmalıydı bizim için. Airbnb evi de bunu sağlıyordu. Sıcak suyumuz, her şeyimiz evin içinde vardı. Tüm ihtiyacımızı karşılayan bir evdi. Daha sonra biz bir ay boyunca ev bulma telaşımız bir ay sürer diye düşünürken bir yandan tabii ev aramaya başladık. O sırada bize arkadaşlarımız, orada tanıştığımız arkadaşlarımız işte hangi bölgelerden ev tutmanızın daha doğru olacağını söylediler. Ve bunun üzerine ben araştırma yapmaya başladım. Tabii ki şöyle bir web sitesi var. openrent.co.uk diye. Bu siteyi çoğu kişi biliyor ama hala bilmeyenler de olabiliyor diye söylemek istedim. Bu siteden direkt ev sahibinden evi kiralayabiliyorsunuz. Direkt ev sahibiyle muhatap oluyorsunuz. Dolayısıyla ayrıca emlakçıya para vermiyorsunuz ve ev sahibiyle direkt iletişime geçtiğiniz için emlakçı kadar katı olmuyor. Kendi derdinizi anlatabiliyorsunuz. Ben de bir akşam şans eseri girdim. OpenRent'e baktım. Chorlton'da ikinci zondaydı Manchester'da. Çok güzel bir ev bulduk kendimize. 2+1 bir evdi ama mutfağı da ayrıydı. Evin eşyalı bir ev değildi. Eşyasızdı. Biz orada her şeyi sıfırdan almayı daha doğru bulmuştum açıkçası. Uzun dönem hani kalacağım, yerleşeceğim diye düşünerek. Dedim ki hani oturdum hesapladım. Dedim eşyalar bizim olsun, sıfır olsun. Ikea'dan en temel şekilde alırım. Bunu da çıkarıp matematiğini de çıkarmıştım açıkçası. Eşyalı bir ev tutup bizim olmayan ve içimize sinmeyecek bir yerde yaşayıp o eşyaları kullanacağımıza kendimiz alalım dedik. O eşyalar tertemiz olsun, bizim olsun, bizim ihtiyacımıza göre olsun dedik. Biz onun parasını öderiz dedik açıkçası. Bana bence hala daha mantıklı. O şekilde eşyasız bir eve baktık. Sadece buzdolabı vardı evin içinde. Çamaşır makinesi vardı, buzdolabı vardı. Bulaşık makinesi hiçbir evde yok. Sürpriz. Çünkü orada lüks olarak geçiyor ve evlerde bulaşık makinesi olmuyor. Bulaşık makinesi yeri bile olmuyor. Yani öyle bir şey yok. Fırını vardı, davlumbazı vardı. Yani mutfak tamdı. O yüzden şanslıydık. Beyaz eşya hiç almadık. Diğer odalara işte eşya aldık. Ne diyecektim? OpenRent'ten ben o evi gördüm Chorlton'da. Hemen ev sahibine mail attım. Direkt ev sahibi olduğu için. Dedim ki selamlar, biz şu işi yapıyoruz. Türkiye'de işte böyle böyle Türkiye'den yeni geldik. Şu işi yapıyoruz. Hatta yaptığımız işte işin web sitesi şu. İşte Instagram adresi şu. Buralardan bizi de araştırabilirsiniz. Hani gerçekten işleyen bir şirketin sahibi olduğumuzu görebilirsiniz dedik. Böyle böyle evinizi kiralamak istiyoruz dedik.
Evi görebilir miyiz dedik. İlk önce ben başka hiçbir şey yazmadım fiyatla ilgili falan. Direkt aynı akşam adamdan cevap geldi ev sahibinden. Tabii ki görebilirsiniz. Yarın görmek isterseniz görebilirsiniz dedi. Onun üzerine ben tekrar cevap yazdım ve dedim ki açık konuşmak gerekirse ülkeye söylediğim gibi yeni taşındığımız için bir kredi notumuz yok. Ve yani ne diyorlar? Kefilimiz de yok. Tanıyan birisi yok. Bir yerli adresimiz yok. Bu bizim ilk evimiz olacak. Bu yüzden dedim burası kritik nokta. 6 aylık kirayı biz peşin vereceğiz. Kabul ederseniz dedim. O da tabii gelin görün, evi beğenirseniz konuşuruz dedi. Bunun üzerine yani biz açıkça söyleyerek gitmiş olduk. Bence iyi oldu. Burada kritik nokta dediğim şey şu. 6 aylık kirayı verme mevzusu. Şimdi ben bunu açıkçası haklı görüyorum. Çünkü kredi notun yok, hiçbir şeyin yok, izin yok. Yani ülkeye sıfırdan bir insan gelmiş. Belki kaçakçısın, belki dolandırıcısın. Hani hakikaten şimdi düşünsene sen ev sahibi olsan sen verir misin evini? Hiçbir izi olmayan birisine, hiçbir şeyi olmayan birisine. Zaten insanlar o noktada sıkıntı yaşıyor. Yani hiçbir şekilde adamlar diyorlar ki biz peşin para talep ediyoruz madem öyle. Sen de onu vermek istemeyince adam da sana evi vermiyor haliyle. Şimdi insanlar o yüzden ev bulamıyor bir türlü. Burada işte böyle bir kıstas var. Eğer 6 aylık kirayı ya da işte bir yıllık kirayı ben peşin vereyim dersen o zaman karşı taraf daha yumuşamış oluyor. Böylece emlakçı parası da vermedik. Biz 725 pound'a tutmuştuk. Kirası 725 pound'tu. Chorlton'da. Yine müstakil bir evde. Güzeldi. Çok güzel bir, çok nezih bir yerde. Güzel okullar vardı etrafında da. Dediğim gibi bu şekilde. Yalnız işte burada şöyle bir şeye giriyor insan. İşte ben direkt işte parayı oraya bağlamak istemiyorum da falan filan. Ama işte o zaman zorlanıyorsun ya da düzgün bir yer tutamayabiliyorsun. Özellikle de ailenle gidiyorsan zaten düzgün olmak zorunda yani. Birisinin yanında tek odada yaşayamazsın sonuçta. Ve şunu çok açık bir şekilde söylemek istiyorum. Belki en çok eleştiri bu noktadan alırım ama cebinde o kadar parası olmayan da zaten gitmesin. Bak bunu kesinlikle şey yapın. Cebinde 6 aylık kirayı peşin verecek kadar parası olmayan birisi zaten gitmesin. Çünkü iş yapamazsa, hele de böyle bir dönemde geçinemezse, yani cebinde o parası yoksa zaten orada sefil olur. Özellikle de böyle pound'un kaç olduğu bir dönemde cebinizde para gerçekten varsa, sizi uzun süre idare edecek bir para varsa bence böyle bir cesarete kalkışın.
Gerisi birazcık pembe rüyalar olur. Yani çok sıkıntı yaşarsınız. Bizim Türkiye'deki işimiz hala devam ediyor diye, oradan bize para akıyor diye biz hiç sıkıntı yaşamadık. Hatta anlaşmaya oradan tekrar başvurduğumuzda sonuçta çalışmıyorduk. Hala oradaki işimiz de o sırada yapamıyorduk. Yani İngiltere'ye iş kurup işletemiyorduk henüz. Çünkü oradaki onayı bekliyorsunuz biliyorsunuz. Böyle bir dönemde çalışmadan, orada para kazanmadan, yani pound kazanmadan Türkiye'deki para bizi beslemeseydi biz de yapamazdık. Hazıra daha dayanmıyor çünkü. O yüzden çok iyi şekilde düşünüp cebinizde gerçekten para varsa o zaman kalkışın. Benim fikrim bu şekilde. Evet, bu video bu kadar. <laughs> Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada şeyi de ekliyorum. Chorlton'daki evimizle ilgili ilk evi tuttuğumuz gün çektiğim videoyu da buradan yukarıdan izleyebilirsiniz. Evimizin nasıl gözüktüğünü de oradan görebilirsiniz. Hoşça kalın.